Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Mütevelli Heyeti'nde iki bin yirmi dört yılında görev yapmak üzere ilimiz ve ilçelerinde ikişer hayırsever vatandaşın seçilmesi hususunun görüşülmesi.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin dördüncü birleşimi Necdet Karaveli Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Mecliste Denetim Komisyonu seçimleri yapıldı ve S Y D V mütevelli heyetleri yeniden belirlendi. Merkez İlçe S Y D V Halil İbrahim Yılmaz'la Nizamettin Uçar, Kilimli İlçe S Y D V Türkay Dönmez'le Rıza Çaylı, Koz İlçe S Y D V Erol Karaaslan'la Ali Kaya, Alaplı İlçe S Y D V Sacit Korkmaz'la Burhan Özdemir, Çaycuma İlçe S Y D V Erdoğan Güney'le Süleyman Acar, Devrek İlçe S Y D V Aziz Kalaycı'yla Üzeyir Karagülmez, Ereğli İlçe S Y D V Mehmet Özçiçek'le Ali Mahmutoğlu, Gökçebey İlçe S Y D V Fatma Bayraktar'la Murat Karademir seçildi.
Evet, e, önergede bahsi geçen isimlerin ilçeler, e, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarında mütevelli heyeti olarak bir yıl süreyle görev yapmaları hususunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on yedinci maddesi gereğince Denetim Komisyonu'nda görev alacak üyelerin seçimi yapıldı. AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi Meclise Denetim Komisyonu seçimi için beş kişilik ortak önerge verdi. Kapalı oy usulüyle yapılan önergede her bir meclis üyesi isimleri tek tek yazılarak zarfa attılar. Ancak yapılan oylamada İsmail Terzi ve Rıfkı Gültekin yirmi yedi, diğer isimlerse yirmi dokuz oy aldı.
beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu on yedinci maddesi gereğince Denetim Komisyonu üyeliklerine aşağıdaki isimleri öneriyoruz. bir. İsmail Terzi, iki. Rıfkı Gültekin, üç. Temel Uslu, dört. İhsan Korkmaz, beş. Önder Topuz adlı üyeleri aday gösteriyoruz. Arz ederiz. İsmail Terzi, Mustafa Uzundağ.
İsmail Terzi yirmi yedi, Rıfkı Gültekin yirmi yedi, Temel Uslu yirmi dokuz, İhsan Korkmaz yirmi dokuz, Önder Topuz yirmi dokuz.
Evet arkadaşlar, geçtiğimiz yıl denetleyecek denetim komisyonumuz hazırlı olsun, hayırlı olsun.
İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karaveli oy vermeyen iki meclis üyesine sert tepki gösterdi.
Burada artık beş yılımızı birlikte dolduruyoruz. Yapılan yanlıştı. Bana göre arkadaşlara saygısızlık yaptılar. <clears throat> Yapılmaması gereken bir şey. Yani sonuçta e, bunu yapmakla ellerine ne geçer anlamadım yani. Tuhaf bir durum yani. Beş yıl beraber görev yaptık. Beş yıldır burada İl Genel Meclis üyeliği yapıyoruz. Yani denetim komisyonunu her sene bu şekilde seçtik. Grup başkan vekilleri ortak önerge verdiler diye özellikle üstüne vurgu yaptım. Ama iki tane arkadaşımız orada yine ayrım yaptı. Ya bu şık bir şey değildi yani. Onu ben de ifade edeyim.
İsmail Terzi de konuşma yaparak bu iki arkadaşa teşekkür ederim diyerek imalı bir şekilde tepki gösterdi.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Özellikle oy vermeyen iki arkadaşa teşekkür ediyoruz. Yani.